Son birkaç yılın en heyecan verici yatırım alanlarından bir tanesi dijital varlıklar ve fintech inovasyonuydu. Özellikle de iki bin yirmi yirmi bir döneminde kripto paralar, akıllı kontratlar, soğuk cüzdanlar, dijital cüzdanlar çok büyük beklentilerle öne çıktı. Biz de bu beklentilerden sonra biliyorsunuz eğitimlerimizi yaptık. E, elimizden geldiğince de anlatmaya çalıştık bu alanı. Ama son iki yılda bu alan biraz geride kaldı. E, biliyorsunuz bu konuda çok fazla geliştirme olmadı. Neden? Çünkü piyasanın ilgisi bence yapay zekaya kaydığı için. Ee, özellikle son iki senedir Amerikan borsaları başta olmak üzere Nvidia, Broadcom gibi şirketler yapay zekada inanılmaz işler başardılar ve biraz buradaki ilgi yapay zekaya kaymış durumda. Dijital varlık ekosistemi bir anlamda biraz sessiz kaldı. İnovasyona bir miktarda ara verdi. Bir dönüşüm sürecine girdiğini düşünüyorum. Bu bölümde tam da bunu ele alacağız. Özellikle ARK'ın raporuyla birlikte ve kripto paralardaki altyapı dönüşümünü, akıllı kontratların reel finans uygulamasını, dijital cüzdanların kullanım trendinden fintech dünyasındaki yapay zeka entegrasyonuna kadar ve yatırımcılar için tabii ki sizler için bu alana erişim yolları. Şimdi bu bölüm biraz daha gerçekçi, biraz daha sorgulayıcı olacak. Ee, ama hala potansiyeli yüksek temaları derinlikli biçimde artısıyla eksisiyle değerlendiriyor olacağız. Ama önceki bölümleri izlemediyseniz açıklamalardan bu linklere ulaşabilirsiniz. Çünkü bu bölüm Geleceğin Yatırım Fırsatları serisinin dördüncü bölümü arkadaşlar. İlk üç bölümde çok daha farklı alanları anlattık. Dolayısıyla açıklama kısmından bu ilk üç bölüme ulaşabilirsiniz. Her bölümde farklı bir mega trendi anlamanız için bir yapı taşı sunduk. Bu videoda da dijital varlıklar ve fintech inovasyonu değerlendiriyor olacağız. Eğer hazırsanız serimize başlayalım. Evet, bu slide dijital varlıkların fintech inovasyonunun finansal sistem üzerindeki dönüştürücüsünü at-, anlatan bir aslında giriş slaydı. Daha da önemlisi bu dönüşümün neresinde olduğumuzu ve yatırımcı için hala neden kritik fırsatlar barındığını sağlıyor. Şimdi dijital varlıklar ne sağlıyor? Aslında, e, şu an, e, bir gelecekten bahsediyoruz. Özellikle, e, videonun hani bu serisinden başladıysanız benim önerim tabii ki birinci videodan başlamanız ama artık buradaysanız bir gelecekten bahsediyoruz. Geleneksel bankacılığın önümüzdeki dönemde biraz daha peer-to-peer işlem imkanına doğru kayması, yedi yirmi dört küresel bir, e, finansal sistemin, e, çalışması, daha hızlı, daha ucuz, izlenebilir transferler olması ve merkeziyetsiz platformlar, özellikle işte D-app'ler, e, DeFi platformları gibi söylediğim gibi son iki yıldır, e, bayağı bir geride kaldı buradaki trend.
Ama e, özellikle önümüzdeki dönemde her zaman gözümüz burada olacak. Ve e, Bitcoin, Ethereum, Solana gibi zincirlerin liderliğinde e, büyüyen bir ekonomi. Bitcoin E T F onaylanması tabii ki burada çok da büyük bir katalizör oldu ama bu sadece Bitcoin yatırımı yapmak değil, finansın aslında yeniden inşası bu bölümde odaklanacağımız olan, dolayısıyla fintech ile birleştiğinde ne oluyor? Aslında burada da biraz ikinci kısımda, paragrafın ikinci kısmında bahsedilmiş. Biz e, kripto cüzdanları ya da dijital cüzdanları bir kripto olarak hep e, bugüne kadar kullandık. Belki kullanımımız çok az. E, soğuk cüzdanlardan bahsediyorum. Ama önümüzdeki dönemde dijital cüzdanların ödemeden kimlik doğrulamaya kadar birçok işleve entegre olması bekleniyor. Bankacılık hizmetlerine erişim olmayan milyonlarca kişinin e, aslında e, bu sistemlere dahil olması ve fintech şirketlerinin blockchain ile birleşerek daha şeffaf, otomatik ve sınır ötesi çözümler geliştirmesini e, sağlayabilir. Tabii ki e, bu hem bireyler hem de kurumlar için sürtünmesiz ve aracıya bağlı olmadan bir finansal sisteminde bir altyapısını oluşturabilir. Bu sağdaki kutunun e, ana amacı da e, bu dönüşüm hala çok erken aşamada. Yani bugünden yarına olacak bir dönüşümden bahsetmiyoruz ama olgunlaştıkça ticaret, yatırım, işte bankacılık bunların tamamen şekillenmesi. Yani sıfırdan e, bir anda böyle her şey dünya değişecek gibi düşünmeyin. Zaman zaman e, ciddi atılımlar olacak. Biz de bunları takip ediyor olacağız. Dolayısıyla e, bu alanda e, artık alternatif değil bir altyapı oluşmaya çalışıyor. Ve dijital varlıklar bugüne kadar biliyorsunuz çok fazla spekülasyonun burada zaten hiç altcoin'lerden bahsetmeyeceğiz. Tamamen aslında bir altyapıdan bahsedeceğiz. Altyapı katmanını değer saklama aracı olarak nasıl kullanabileceğini ve bu devrim olacaksa, bir finansal devrim olacaksa bu finans bileşenini sizlere anlatacağız. Yani bu slide aslında eğer bir sonraki neslin finansının nereden geldiğini merak ediyorsanız sadece fiyatlara değil altyapıya, kullanım alanlarına ve entegrasyona bakmamız gerektiğini bizlere söylüyor. Şimdi e, burada tabii ki e, dikkat et, yani sol tarafta bize gösterilen şey bence Ocak iki bin yirmi dörtte çok önemli bir e, karar çıktı. Biz e, karar çıkmadan önce de çıktıktan sonra da çıktığında da YouTube kanalımızda biliyorsunuz çok değerlendirdik. Spot Bitcoin E T F'in önemini anlattık. Konu Bitcoin'in A T H yapması. Ben bu videoyu anlatırken işte yüz on bin dolarlarda, belki iki sene sonra çok başka yerde olacak. Tekrar bir döngüden dolayı gidecek. Ve bu E T F'in etkilerini anlatmaya çalıştık hep yatırımcılara, bizleri dinleyenlere. Ne gibi ekosistemde yenilikler olacak, ne olacak ama bu şu açıdan mesela birkaç istatistik burada göstermek istiyorum. Amerika'da piyasaya sürülen tüm E T F'ler arasında ilk gün ve ilk ay fon girişleri rekor kırdı. İlk işlem gününde dört milyar doların üzerinde giriş vardı. Hani bunu bir karşılaştırmak gerekirse mesela piyasaya iki bin dörtte sürülen ilk altın E T F'ine ilk ayda bir nokta iki milyar girmiş. Burada dört milyar sadece ilk gündeki işlem hacmi. Ve spot Bitcoin E T F'leri son otuz yılda çıkarılan altı bin tane E T F'in tamamının ilk ay performansını geride bıraktı. Ve bugün Bitcoin'de ben bu videoyu anlatırken işte yirmi iki Mayıs tarihinde Bitcoin'i bu döngüde yüz on bin dolarlara çıkaran en önemli sebebin bu Bitcoin E T F olduğunu bir kez daha belirtmek isterim. Ve ikinci söyleyeceğim şey de Bitcoin'de aslında volatilitenin düşmesinin en önemli sebebi de bu oldu. Tıpkı beklediğimiz gibi hep söylemiştik, anlatmıştık. Yani iki bin yirmideki gibi, iki bin on yedideki gibi o çok e, hızlı Bitcoin düşüşlerini bundan sonra bu Bitcoin E T F yüzünden çok fazla e, beklediğimizi söyleyemeyiz. Dolayısıyla bu fonlara yapılan yatırım miktarı gördüğünüz gibi soldaki grafikte e, giderek de artıyor ve e, bunu canlı olarak zaten takip edebiliyorsunuz. Biz de her hafta e, anlatmaya çalışıyoruz. Her hafta grubumuzda paylaşıyoruz. Sağdaki grafik Bitcoin'in yıllık oynaklığını, volatilitesini gösteriyor iki bin on birden bu yana ve aslında son on yılda ne kadar büyük bir değişim olduğunu, zamanla dalgalanmaların nasıl azaldığını ve nasıl azalacağını burada tahmin edebilirsiniz. Yani Bitcoin burada yavaş yavaş spekülatif bir varlık olmaktan çıkıp çok daha kurumsal, daha öngörülebilir bir yapıya doğru gidiyor. Bunun farkında olmamız lazım. Dolayısıyla bence iki bin yirmi dört ve bu E T F Bitcoin için bir dönüm noktasıydı. Kurumsal yatırımcı girişi ciddi şekilde azaldı, volatilite ciddi şekilde azaldı, fiyat davranışı daha istikrarlı hale geldi. E, dolayısıyla Bitcoin'in yatırım dünyasındaki yeri artık ciddi ciddi, e, konuma tartışmaya tekrar, e, açılmış durumda. Bu demek değil ki Bitcoin, e, işte yüzde yirmi düşmeyebilir. Tabii ki her varlık, yani bir Tesla'nın hissesi bile biliyorsunuz yüzde elli düşebiliyor, e, ayı döneminde. Dolayısıyla bunlar her zaman olabilir ama eskiye göre volatilite son derece, e, azalmış durumda. Şimdi buradan gelelim aslında yavaş yavaş daha önemli konulardan bir tanesi. Biraz daha sıkıntılı bir konu. E, stable coin'ler biliyorsunuz, e, stable coin'ler bir doların bir doları işte endeksli, dolara endeksli, e, bir alabildiğiniz kripto paralar olarak geçiyor. E, ve bu slide bize şunu gösteriyor. Stable coin'ler artık Visa ve Mastercard'ı yıllık işlem hacminde geçmiş durumda. Bu da çok enteresan bir veri. iki bin yirmi dört yılındaki stable coin'lerin toplam işlem hacmi on beş nokta altı trilyon. Bu görebiliyor musunuz? Yani o kadar yüksek ki bu Visa'nın, yani zaten iki tane biliyorsunuz Visa ve Mastercard var. Tüm dünya kullanıyor ve onların aslında mesela Mastercard'ın yaklaşık yüzde iki yüzü Visa'nın da yüzde yüz yirmisi anlamına geliyor diyor. Yani stable coin'lerle yapılan işlemler Visa ve Mastercard'dan daha yüksek bir işlem hacmine sahip, e, bize bunu gösteriyor ve E, stablecoin piyasası son iki yıldır kripto piyasasındaki düşüşlere rağmen bu hacme ulaşmış durumda. Yani spekülasyon düşerken aslında kullanımın arttığını ve e, ciddi de bir altyapı e, sinyaline ulaştığını, sinyali verdiğini bizlere gösteriyor. Şimdi ikinci kısma odaklandığınızda, yani slide'ın buradaki grafiğine baktığınızda mor sütunlar stablecoin işlem adetlerini gösteriyor. Ayda yüz on milyon işlem sınırına dayanmış durumda. Bu sayı Visa ve Mastercard'ın toplam işlem adetlerinin e, yalnızca yüzde sıfır nokta dördüne denk gelse de kırmızı çizgi dijital varlıkların toplam piyasa değerini gösteriyor. iki bin yirmi iki yirmi üç döneminde düşüşteydi. iki bin yirmi dört ile birlikte tekrar yükselmeye başladı. Bu şu anlama geliyor. Piyasa değeri düşse de kullanım artıyor. Yani altyapı bir anlamda güçleniyor ve piyasa değeri yükselmeye başladığında fiyat kullanımla birlikte büyüyor. Bu da yatırım açısından aslında olgunlaşma evresine doğru yavaş yavaş geçtiğini bize gösteriyor olabilir. Yani spekülatif dönemden altyapı dönemine geçen bir stable coin piyasası görüyoruz. Dolayısıyla küresel ödeme sistemlerinde ciddi bir rol oynama yolu alacaktır. Bakın teknolojiden bahsediyorum. Bu tartışma U S D, Tether tartışması, Circle tartışması değil, ona da geleceğiz. Ama bu slide fiyat değil, kullanım odaklı büyümeyi işaret ediyor ve stable ekosistemindeki oyuncular, örneğin Circle var, U S D C, işte Tether var, U S D T, zincirler var, Ethereum, Tron, Solana ve bu çözümleri destekleyen altyapı sağlayıcılar var. Bunlar yatırımcı açısından uzun vadede incelenmesi gereken yapılar. Ama daha önemli bir konu var. İşin regülasyon kısmı. Şimdi stable coin dediğimiz değeri genellikle bir dolara, dolara sabitlenmiş kripto paralar. Ama bu sabitlenme bir algoritma mı yapıyor yoksa gerçekten kasada bir dolarlık varlık mı tutuluyor? Bugün bu stable coinlerle ilgili regülasyon konularının iki bin yirmi beş ve sonrasında yirmi altıda çok daha fazla tartışıldığını göreceksiniz. Çünkü Tether yıllardır en çok biliyorsunuz piyasa değeri olan Tether, U S D T'den bahsediyorum. Tether yıllardır diyordu ki bir U S D T için bir dolar var diyordu. Ama iki bin yirmi birde, iki bin yirmi bir yılında yapılan bazı açıklamalar rezervlerin önemli bir kısmının nakit değil kısa vadeli tahviller, şirket bonoları, kredi teminatları gibi riskli varlıklar olduğunu bize gösterdi ve Tether uzun süre bağımsız denetim raporu yayınlamadı. Hala da sınırlı düzeyde yapıyor. Bu aslında klasik bir bankacılık riski yaratıyor. Yani ya Tether karşılık, karşılıksız basıldıysa ya U S D T'yi hızlı biçimde satarsa bu müthiş bir domino etkisi uyandırabilir piyasada. Yani bu kripto stable coinlerin aslında e, regülasyon konusu ve e, kripto paralardaki en önemli konu olmasını buradan e, sizlere anlatabilirim. U S D T ve U S D C gibi stable coinler dolara sabit olsa da F E D tarafından basılmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla F E D bugün kripto paraları e, Stable coin'leri kontrol altına almaya çalışıyor ama günlük yüz milyar dolardan fazla da işlem oluyor. Regülatörler de diyor ki bu kadar büyük bir dijital dolar sistemi kontrolsüz biçimde büyürse hem finansal istikrarı hem de para politikasını tehdit eder. Burada Amerika eğer bunu doğru biçimde kullanırsa e, nasıl dolarda olduğu gibi kripto paralarda da dünyanın merkezine oturmaya çalışıyorlar. Zaten o yüzden Trump akıllı. Bu işi hemen S E C'nin başına doğru adamı koydu. koydu. Bir yandan da tabii ki herkesin aklında şu düşünce var. E, Amerika'da sürdürülemez bir borç yapısı, enflasyon var ve e, bu kripto paralar enflasyonu yeri geldiğinde sistemi çok bozmadan enflasyonu bitirmek için e, aslında güzel bir araç olarak kullanılabilir. Evet, bir korku senaryosuna bahsediyorum. Çünkü bu korku senaryosunda birçok kişinin para kaybetmesi demek. Düşünsenize siz bir şekilde parayı buraya e, sokuyorsunuz. Çok ciddi bir hype oluyor. Millet böyle saçma sapan altcoin'lere giriyor. Böyle bir altcoin boğası oluyor. Birçok kişi buralarda ciddi para batırdığında aslında e, ciddi de bir e, varlığın ortadan kaybolması, buhar olması anlamına geliyor. Ve işin tabii sadece bu kısmı yok. Yani stable coin'ler hızlı ve aracı olmadan transfer yapılabildiği için Türkiye'den Almanya'ya, Almanya'dan Meksika'ya kara para transferinde, e, vergi kaçırmada, terör finansmanında gibi birçok şeyde kullanılma ihtimali var. O yüzden de borsalar sizden e, Know Your Customer dediğimiz K Y C'yi istiyor. Bu da ama regülasyonu e, aslında çağrılarını arttırıyor. Yani regülasyon diyor ki yüzde yüz nakit veya nakit benzeri varlıkla desteklenmiş stablecoin zorunluluğu istiyor. Bağımsız denetim raporu istiyor, şeffaflık istiyor, lisanslı ihraççılar istiyor, Tether gibi offshore şirketler değil yerleşik finansal kurumlar istiyor ve bazı ülkelerde doğrudan Merkez Bankası Dijital Para Birimi C B D C var arkadaşlar. Stablecoin'lerin işlevinin devlet, devlet eliyle üstlenilmesi bekleniyor. Bunlar bu sistemin en önemli aslında konuları olacak. Son olarak şunu söyleyeyim. Ee, özellikle bu stablecoin'ler için artık bence serbest büyüme dönemi bitiyor. Regülasyonlar geldikçe şeffaf ve kurumsal olanlar, mesela U S D C burada avantaj kazanabilir. Dolayısıyla hani para tutuyorsanız U S D C'de tutmak daha güvenilir. Offshore ve denetimsiz olanlar U S D T baskı altında kalabilir. Oradaki peg bozulabilir. E, bu durumda kripto piyasasındaki algıyı ve likidite dengesini bozabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bu detayı anlatmak istedim e, aklımda olduğu için. Şimdi e, buradan şunu söyleyeyim. E, bu slide Tether'in iki bin yirmi dörtteki finansal başarısını aslında e, bize bir anlamda gösteriyor. Tether küçük ama dev bir para makinesi e, olduğunu burada görüyorsunuz. Sol eksen sarı sütunlar şirketlerin toplam net karını gösteriyor bu tabloya baktığımızda. Örneğin J P Morgan, Berkshire Hathaway, Bank of America gibi devler listenin en üstünde. Ama Tether beş milyar dolarlık net gelirle birçok geleneksel finans devini geride bırakmış durumda. Yani Operasyon anlamda küçük bir yapı ama gelir üretimi çok büyük. Sağ eksen mor sütunlar çalışan başına net geliri gösteriyor logaritmik ölçekte. Burada da asıl çarpıcılık bence başlıyor. Tether'in çalışan başına net geliri Visa, Mastercard, J P Morgan, işte Amex, Goldman gibi finans evlerinin açık ara üzerinde. Yani Tether'de çalışan başına kar milyon, milyon doları geçiyor. Dolayısıyla diğerlerinde rakamlar bin dolarla ölçülürken Tether'de müthiş de bir kar var, burada görüyorsunuz. Tether dünyanın en karlı şirketlerinden biri değil, doğru, ama e, bu anlamda çok verimli olduğunu e, gösterebiliriz. Bu başarı nereden geliyor derseniz de Tether'in dolaşıma sürdüğü U S D T karşılığında aldığı dolar rezervi. Genellikle Amerika hazine bonoları, kısa vadeli yatırım araçları ve banka mevduatları. Düşük, riskli ama faiz getiren varlıklar. U S D T sabit kaldığı sürece Tether bu rezervleri devasa bir pasif gelir elde ediyor ve parayı da buradan kazanıyor. Yani işleyiş aslında buradan geliyor. Yani milyarlarca doları alıyor, yatırıyor, faizi cebe koyuyor ve hiçbir zaman bu U S D T'leri geri çağırmak zorunda kalmazsa bu iş sonsuz bir A T M gibi çalışabilir. Ama söylediğim gibi e, regülasyon baskıları, bir anda herkesten para, herkesin parayı Tether'den çekmesi de tüm finansal sistemi allak bullak edebilir. Ben bu videoda söylemiş olayım. Olur da ilerleyen yıllarda böyle bir kriz olursa e, biriniz belki bu videoyu hatırlar. Yani Tether klasik bir banka gibi çalışıyor ama banka değil, hiçbir denetleme, mevduat koruması, merkez rezervi, izleme yok. E, düzenleme yapılmazsa bu tür gölge finans devleri özellikle klasik finans sistemini e, sarsabilir endişem var benim. İnanıyorum ki e, bu raporu hazırlayan herkesin de vardır diye düşünüyorum. Şimdi biraz daha ilgi çekici bir alana giriyorum. Belki hani bu alanda çok fazla şirket e, anlatmayacağız. Biraz temalara geleceğiz. Biraz kriptocu arkadaşlar için e, daha faydalı olabilir e, bu slide ama bu slide Ethereum ekosistemindeki, biliyorsunuz Ethereum bir altyapı ekosistemi. Bunları daha fazla anlamak istiyorsanız e, katıl tarafında bulabileceğiniz ya da Udemy'den alabileceğiniz Modül bir, Modül iki eğitimlerini incelemenizi almanızı öneririm. Ethereum ekosistemdeki Layer iki çözümleri, Arbitrum ve Optimism gibi yükselişi aslında bunların yükselişini gösteriyor bu. Grafiğin anlattığı hikaye şu, bilmeyenler için çok basit biçimde özetleyeyim. Ethereum bir aslında bir otobanda gidiyorsunuz ve otobanda işte sürekli arabaların bir petrol alması lazım. Bu otobanı bir kripto ekosistemi gibi düşünün. Ethereum aslında sizin bir işte yakıt aldığınız bir gaz, yani Ethereum'a ihtiyacınız var bu platformda işlem yapabilmeniz için.
Ethereum'un yüksek işlem ücretleri nedeniyle kullanıcılar iki bin yirmi döneminde, yirmi bir döneminde ikinci katman çözümlere yönelmiş durumda ve bu ikinci katman çözümler Ethereum'dan daha güvenli işlem yapma özelliği sunuyor. Aslında Arbitrum ve Optimism diye duyacağımız, duyduğumuz şeylerin olayı buradan geliyor. Tabii ki, e, burada paraların bir kısmı bizim de yoğunlaştığımız özellikle kripto tarafında diğer Layer Zero projeleri, işte, e, Solana gibi projeler, Near, Avax gibi projelerin ortaya çıkışı da biraz buradan geliyor. Ethereum çok pahalı olduğu için, e, geliştiriciler diğer alanlarda kendilerini geliştirmeye çalıştı. Ama şöyle bir detay var. iki bin yirmi bir sonunda yapılan işlemlerin yüzde doksanı Ethereum'da yapılıyordu. iki bin yirmi dört sonuna geldiğimizde bu olan yüzde on beşlere kadar düşmüş durumda. Konunun Ethereum fiyatının artmasıyla hiçbir ilgisi yok ama, e, ortada bir blok zincir, ortada bir işte ekosistem olacaksa, e, layer projeleri bence bunun, e, en temelinde olacak projeler. O yüzden de benim kripto sepetimde, e, büyük çoğunluk bu yüzdelerde olduğunu zaten biliyorsunuz. Özetle Ethereum'un, e, aslında buradaki hikayesini bizlere, e, anlatıyor. Şimdi buradan Solana'ya, e, biraz geçeceğiz. Aslında rapor geçecek. E, Solana iki bin yirmi üç sonu ve iki bin yirmi dört boyunca aslında blok zincir Layer bir dediğimiz ekosistemde tekrardan ön plana çıkmış durumda. Günlük aktif kullanıcı sayısı da artmış durumda. E, ve üretilen işlem ücretleri de metriklerde burada gösterilmiş durumda. Solana iki bin yirmi üçte sekiz dolar civarına düşmüştü. E, benim bu Smart Money isimli bir videom var. iki bin yirmi üç başında e, yirmi bin dolar Bitcoin iken, on altı bin dolar Bitcoin iken çektiğim YouTube'da videolar var. Hani yukarıya da koyarım, aşağıya da linkini koyarım. Arattığınızda da ulaşabilirsiniz. Solana'nın o zaman sekiz on dolar olduğunu göreceksiniz. Bugün, e, iki yüz dolarlara kadar, e, iki yüz dolarlarda işte üç yüz dolarlara neredeyse yaklaşmıştı geçtiğimiz aylarda. E, Solana buradaki mor kullanım şeyini gösteriyor, aktifliğini gösteriyor, aktif adresleri. E, bu iki bin yirmi üçte yüzde onlardayken Aralık iki bin yirmi dörtte bu yüzde altmışlara kadar çıktı. Müthiş bir kullanım var. E, ve Solana bu dönemde aktif kullanım bazında Ethereum'u ve Bitcoin'i bile geride bırakmış durumda. Solana ile ilgili iki sene önce yazdığım bu döngüde beklentilerimin en önemli aslında hikayesi Solana yeni Ethereum olur mu? E, beni katıldan ve Patreon'dan takip edenler, bu videoyu izleyenler o, e, aslında beklentimi çok net biçimde biliyorlar. E, peki grafikte ne var? Üretilen işlem ücretleri mesela sağ tarafta. Yine aynı üç aktörün ağlarında yaratılan işlem ücretlerini görüyorsunuz. Ee, burada da özellikle iki bin yirmi dördün ikinci yarısında Solana'nın hem işlem ücreti hem de işlem hacminde Ethereum'a yaklaşmaya başladığını görüyorsunuz. Yani ciddi anlamda bir, e, burada Geçen döngüde biz Ethereum'u artık Bitcoin'in yanına Ethereum'u koymuştuk. Ethereum E T F'i biliyorsunuz geldi. E, iki bin yirmi iki döngüsünde biz bunu yaşadık ve iki bin yirmi dört yirmi beş, yani bu döngüde de Solana'nın üçüncü isim olarak kendini Bitcoin, Ethereum ve Solana gibi yazdırma potansiyeli var ve bu alanda bazı altcoin E T F'leri ki Solana bunlardan biri, bunların S E C tarafından onaylanması da önemli bir mihenk taşı olacaktır diye düşünüyorum. Ama Solana Layer birler içerisinde Ethereum L iki kombinasyonuyla rekabet edebilen tek zincir haline geldi. Benim en güçlü adayım Near'dı teknoloji olarak ama son bir yılda neredeyse inovasyon anlamında çok geri kaldılar. Aktif adres konusunda çok geride kaldılar. İkinci olarak da Avax'tı. E, şu anda kullanıcı sayısı en fazla artan Aptos var ama e, bir anlamda odağımız her zaman orada. İyi bir yatırımcının e, hem dünyadaki gelişmelere hem kriptodaki hem fintech'teki, finanstaki hem BIST'teki her yerde gözü olması gerekir. Para neredeyse, fırsat neredeyse oraya geçmesi gerektiğini düşünen biri olarak iki buçuk üç yıldır da sizlere bu piyasaları anlatmaya çalışıyorum. Bu veriler bize şunu gösteriyor özet olarak. Solana'nın sadece teknik altyapı olarak değil, kullanıcı ve ekonomik aktivite olarak da geri döndüğünü, bunun da önemli olduğunu bize gösteriyor. Ve aslında kripto paralar artık sadece bir yatırım aracı değil, günlük işlemlerde, sınır ötesi transferlerde finansal altyapının yeniden inşasında aktif bir rol oynayabilir. Stablecoin'lerin yükselişindeki riskleri anlattım ama kurumların geleneksel sistemlerden alternatif modüllere geçtiğini gösterebilir. O yüzden de radarımızda olması lazım. Ve dijital varlıklar ve fintech alanında bazı şirketlerin nasıl mevcut finansal sektörü, özellikle S and P'deki bazı şirketlerin potansiyel olarak bozabileceğini, yani disrupt edebileceğini bu slide gösteriyor. Sağ tarafta S and P beş yüz sektörlerinin temsilen şirk-, işte sektörler var. Diğer tarafta da e, burada dikkat çekebilecek e, işte şirketleri görüyorsunuz ya da varlıkları görüyorsunuz. ARK yirmi bir Shares Bitcoin E T F'i, bu Bitcoin'in uzun vadede paranın kullanımı olacağını aslında yatırım yapmanın yollarından bir tanesi. Robinhood'u e, biliyorsunuz anlattık. Milyonlarca işte Amerikalı'nın bireysel yatırımcıya aslında uygulanmış mobil uygulama üzerinden komisyonsuz işlem yaptığınız Midas'ın daha gelişmiş Amerika versiyonu. Midas'ın da aslında biraz e, buradan fikir olarak esinlendiğini söyleyebiliriz. E, bu da geleneksel finans ve aracı kurumlarını ciddi anlamda tehdit etmeye başlamış durumda ve Coinbase. Çünkü bütün E T F'ler arkadaşlar, Amerika'daki E T F'lere talep arttıkça onların saklanma yeri Coinbase. E, dolayısıyla Coinbase'e bir bu gözle e, de bakmanızı öneririm. E, bu varlıklar ne kadar regüle olursa e, Coinbase bu borsa olarak çok çok önemli bir yer kaplayacak. Bu da zaten alabileceğiniz hisselerden bir tanesi Amerika'da. Yani Şu anda bu sektörde hani e, ARK'ın yatırım yaptığı üç tane aslında e, yatırım fırsatından e, bahsedilmiş durumda. Kısaca bu slide diyor ki yeni nesil dijital finans şirketleri bankaların ve aracı kurumların yerini almak üzere hızlıca ilerliyor. Burada üç tane örnek verilmiş ama e, bu sektördeki diğer potansiyelli şirketleri, yeni şirketleri zaten e, serinin devamında temel analiz videolarında mutlaka anlatıyor, değerlendiriyor olacağız. Ve son olarak bu dijital varlıklara, fintech inovasyonu teması altında yatırım fırsatlarını isteyenler için ARK Invest'in sunduğu fonlardan bahsedilmiş. ARK F koduyla ödeme sistemleri, dijital bankacılık, fintech şirketlerine yatırım yaptığınız, blockchain altyapısına yatırım yaptığınız şirketlere ARK F koduyla yatırım yapabiliyorsunuz. Next Generation Internet E T F dediğimiz biraz daha geniş varlıklı, işte dijital varlıklardan yapay zekaya, internet devrim temalarına yatırım yapıyor. Burada fintech'e dolaylı ve hedeflenmiş bir e, maruz kaldığınızı söyleyebiliriz. Alt E T F'ler dediğimiz henüz aslında e, özel dijital varlık E T F'leri. Örneğin bu Türkiye'de tam açık mı bilmiyorum ama ARK B koduyla e, demin aslında yukarıdaki şu E T F'ten bahsediyorum. Şimdi bu slide serinin dördüncü bölümünün aslında son slaytı. Teknolojik inovasyonun fintech tarafının e, önemli detaylarını anlatmaya çalıştım. Bir sonraki bölümde odaklanacağımız kısım çok daha ilginç olacak. Genomik devrim. Burada böyle hassas tedaviler, multiomik teknolojiler, gen teknolojisi, programlanabilir biyoteknoloji, yapay zeka destekli biyoteknoloji. Zaten biyoteknoloji benim yurt dışı model portföy serisinde de anlattığım, evet son bir yıldır performansı iyi gitmedi ama uzun vadeli gelecek gördüğüm sektörlerden bir tanesi olarak paylaştım. Şirketleri de paylaştım biliyorsunuz. Şimdi bu alanı değerlendiriyor olacağız. İşte insansı robotlar, humanoid robotlar ve akıllı cihazlar. Yani kısacası sağlık, biyoteknoloji ve yapay zekanın kesişim noktasına odaklanıyor olacağız. Evet, bir serinin daha sonuna geldik. Umarım e, bu videoda hani sadece şirketler, E T F'ler değil, biraz e, belki üç dört sene sonra konuşacağımız geleceği anlatmaya çalışıyorum. E, bu yarım saatinizde hani ufak da olsa bir şey öğrenebilirseniz benim için tabii ki çok mutlu edici. Ve videoyu da lütfen e, yatırımcı olarak arkadaşlarınızla, yatırımcı olmak isteyenlerle paylaşmayı, e, videonun daha iyi olması, serinin devamında beklentilerinizi de e, bu yorum altı, yani yorum soru olarak paylaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bu sunumlar bittikten sonra zaten içeriğimi sizlerin taleplerine göre şekillendiriyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.